Arkadaşlar, Antalya'da bir emlakçı engelli bir arkadaşımız, yüzde doksan bir engelli, üç milyon küsürlük evini e, satıp kız arkadaşının hesabına yatırmış. Yani bazen hani sözün bittiği yer deniyor ya, kınıyoruz ama kınamak da yetmez. Daha önce bir çağrımız vardı, onu tekrar edelim. Engellilere karşı istismar, taciz ve benzeri suçların ayrı kategoride de, e, değerlendirilerek çok ağır yaptırımlarda bulunulmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız Instagram'da ve YouTube'da yorumlara yazın. Kamuoyunu baskısı oluşturmaya çalışalım. Gerçekten engellilere karşı işlenen suçların artık affedilmemesi, ağır cezalandırılmasının şart olduğunu düşünüyorum. Özellikle bakım merkezlerindeki olaylara bir çözüm üretilmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Şiddetle kınıyorum.